Skorer T V ekranlarından herkese mutlu hafta sonları. Bugün Oğuz Altay'la birlikte Galatasaray'ın Gaziantep galibiyetini konuşacağız. Abi hoş geldin, iyi hafta sonları.
Teşekkür ederim Caner. Nasılsın?
İyiyim abi, senin keyifler nasıl?
Ee, ben iyiyim. Özellikle dün, dün akşamki maçtan sonra çok iyiyim.
Biz...
Çünkü e, Galatasaray'ın son üç maçını dokuz puanla kapaması ama bunlardan daha önemlisi son iki deplasman maçını, e, Malatya ve Antep maçlarını zorlu kış şartları olmasına rağmen altı puanla iki maçı kapatmış olması şampiyonluk için e, çok çok önemli virajlardı. Çünkü Galatasaray bu iki maçtan herhangi bir tanesinde mağlubiyet, beraberlik vesaire sonuçlarla ayrılsaydı hemen önümüzdeki maçlarda Başakşehir ve Fenerbahçe maçları var zaten. Hiçbir e, kredisi olmayan maçlara çıkmış olacaktı. Şimdi tam tersine çok büyük bir moralle e, bu maçlara gelecek. E, onun için sadece ben değil, Galatasaray taraftarı e, bence çok keyifli bir gün geçiriyor.
Peki şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Galatasaray'da üçüncü Onyekuru dönemi çok görkemli bir şekilde başladı. Yani herhalde Onyekuru'nun, yani tabii ki Onyekuru'nun katkı vereceği tartışılmaz bir gerçek ama ilk maçında iki gol atması herhalde tüm camiada büyük bir sevinç, büyük bir heyecan yaratmıştır. Onyekuru ile başlayalım.
Tabii.
Neler söylemek istersin?
Şimdi e, Caner, e, Onyekuru'nun Galatasaray'a çok gerekli olduğunu zaten hem teknik heyet söylüyordu. Ben de her programda zaten e, bu röportajlarımızda anlatıyordum. Çünkü Galatasaray'ın oyuncu kadrosu oyunu belli bir yere kadar domine edip daha sonra en son final paslarında ve defans arkasında e, defansı yıpratacak, o koşuları yapacak hızlı bir oyuncuya e, olmadığından dolayı buna çok ihtiyaç duyuyordu. Hani şöyle düşün, e, çok önemli bir e, şeye katılacaksın, geceye katılacaksın ama bütün davetlilerin smokinli olması gerekiyor. Sen elbiseni giymişsin ama papyonun yok. İşte e, şimdi Onyekuru, yani şu anda doğaçlama söylüyorum, Onyekuru papyondu. Papyon olmadan o davete giremiyorsun ya da o anlamı veremiyorsun. Onyekuru şu anda Galatasaray'da bu anlamda bu görevi görerek bütünü sağladı. Bu bütünü sağladığı zaman da e, diğer oynayan oyuncuların da verimi daha çok artmaya başlayacak. E, rakip defanslar Galatasaray'ın üzerine çok iyi gelemeyecek, e, iyi çıkamayacak. Çünkü gerçekten hızlı bir oyuncu var. E, onun için ne kadar e, gerekli bir oyuncu olduğunu e, kendisi de e, maç sonu röportajlarıyla, maç içindeki performansı ve atmış olduğu iki golle e, gösterdi. E, ben de e, Onyekuru'ya hoş geldin diyorum. Çok ihtiyacımız vardı. İyi ki geldi.
Yani Onyekuru rakip takımlar için herhalde çok büyük bir tehdit. Yani bunu herkes kabul ediyor ve her rakip teknik adam herhalde karşısında Onyekuru'yu görmek istemez. Yani çünkü ex tabii.
Daha ötesini söyleyeyim. Daha ötesini söyleyeyim. Sen de, sen de mesela futbol oynuyorsundur halı sahalarda.
Hı hı.
Karşında bu kadar çabuk sürekli kafanı çevirdiğin anda senin yanından geçmiş ya da de, senin arka tarafına sarkmış sürekli bu koşuları yapan ve topla buluştuğu zaman da içten dıştan seni her tarafından geçebilen bir oyuncu olduğu zaman nasıl bir rahatsızlık hissedeceğini bir hayal et.
Hı hı.
Yani bunu empati yaparak düşündüğün zaman gerçekten çok e, keyifsiz bir durum rakipler için.
Kesinlikle ve rakip hocalar için de aynı şekilde.
Doğru.
Onyekuru'nun biz önümüzdeki on dokuz maçta eğer sakatlık veya ceza olmazsa bunları daha sık yapacağını görmüş olduk ilk maçından.
Aynen öyle. E, bu arada
Zaten hoca da bunu dile getirdi. Onyekuru'ya ne kadar ihtiyacımız olduğunu bu maçta görmüş olduk dedi. Fatih Hoca da zaten ısrarla istiyordu. Keşke daha önce alabilseydik dedi ve bu kez ilk kez bu açıklamayı yaptı. Tamamını aldık dedi. Bu da herhalde attığı golden ziyade en önemli kısım da bu bence. Onyekuru'nun gerçekten tamamını alabilmek.
bu çok önemli. E, çünkü Onyekuru e, zaten Galatasaray'da, bakın burada önemli olan başka bir şey daha var e, Caner. E, Onyekuru herhangi bir takıma gidip oynayabilir ama Galatasaray'a geldiği zaman ben evime geldim diyor. Arkadaşlarımın yanına geldim. Fatih Terim için babamın yanına geldim diyor. Yani bu kadar kendini bu camiaya ait hisseden ve kendini burada bu kadar rahat hisseden bir oyuncunun çalışıp başarılı olmaktan başka, ki bu kadar da futbol yetenekleri belli olan bir oyuncu. E, yani Galatasaray'a çok lazım bir oyuncuydu. Ama e, tabii sen soracaksındır. Ben başka kişiler de var, başka transferler de var.
Tabii.
Ama bu, bunların bunların ötesinde e, daha önceki e, röportajlarımızda da anlattığım gibi zaman zaman süre e, almaya başladığı zaman neler olacağını gördüğümüz bir başka oyuncumuz vardı. Kerem Aktürkoğlu diye. E, gerçekten antrenman performansları çok ilginç. Gerçekten karşısındaki çok kaliteli savunmacıları e, antrenman maçlarında çok zor e, anlar yaşatabilen bir oyuncu. Yetenekleriyle, hızıyla ve çok çabuk düşünmesiyle. E, dün akşam e, Onyekuru'nun ikinci golünde atmış olduğu pas tesadüfen atılabilecek bir pas değil ve gerçekten dünyada bunu e, yapabilen çok fazla oyuncu sayısı yok. Bunlar böyle eski tarzda klasik on numaraların yaptıkları, Hagi'lerin, Alex'lerin e, böyle e, yaptığı e, paslar, Modric'in yaptığı paslar. E, şimdi bu oyuncunun e, havaya girmesi için değil, bu oyuncunun yeteneklerinin farkına varılması için söylemiş olduğum benzetmeler bunlar. Burada pası oraya atmaktan daha çok zamanlaması, pasın şiddeti.
Evet.
Çünkü burada yapabileceğiniz en ufak eksi veya artı dokunuşlar e, o pozisyonda e, gol pozisyonu olmaktan, asist olmaktan çıkıyor. Bu çocuk bunları çok rahat yapabiliyor. Emin olun e, zaman e, aldıkça oyunlarda bunları çok değişik şekillerde gösterecek ve Türk sporu Türk futbolu gerçekten çok önemli, pırıl pırıl, aklı sadece futbolla dolu olan bir genç yıldız daha kazanmış olacak. E, ben Kerem'e şimdiden yolun açık olsun diyorum. Hoş geldin diyorum ayrıca.
Hı hı. Ben şöyle yorumlar okudum dün. Sen de, senin de gözüne çarpmıştır. Emre Akbaba'nın performansının eleştirildiği yerde herhalde bu saatten sonra Kerem Aktürkoğlu daha fazla süre alacaktır diye düşünüyorum. Bunu Galatasaray taraftarları da çok dile getiriyor. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi e, önce bir e, tespit yapalım. E, Emre Akbaba Galatasaray tribünleri tarafından çok sevildi, çok desteklendi ve Galatasaray'ın şampiyonluk mücadelelerinde e, iki değişik zamanda ayağı kırılarak e, çok iyi performanslar gösterdi. Fakat e, bu dönemden sonra döndükten sonra bir türlü o eski günlerine dönemedi ve e, özellikle bu sene e, çok formda değil. E, bununla ilgili olarak da Emre Akbaba'nın senin de söylediğin gibi şimdi kadroya yeni katılan oyuncular olacak. E, onların katılmasından sonra mesela Onyekuru girdikten sonra Arda'nın daha iç tarafa dönmesi. E, e, Malatyasporlu e, oyuncuyla, orta saha oyuncusuyla e, ismi neydi onun hatırlıyor musun? Yusuf
En da- Dayışmiye. Yusuf Dayışmiye.
Dayışmiye.
Evet.
Dayışmiye'nin atılmasıyla, Taylan'ın yanına monte edilmesiyle, e, işte Emre Kılınç'ın daha fazla süre almasıyla, Efe Guli'nin sakatlıktan dönmesiyle, Kerem Aktürkoğlu'nun süre almasıyla e, Emre Akbaba'nın işi bundan sonra tabii ki de kolay olmayacak. Ama burada kazançlı çıkacak olan Galatasaray olacak. Çünkü e, giren, formayı alan, geriden gelene formayı vermemek için canla başla çalışmak zorunda. Çünkü Galatasaray gerçekten çok büyük bir değişime gitti. Galatasaray gerçekten yaş ortalamasını çok düşürmeye başladı. E, mesela e, Kerem Aktürkoğlu'ndan bahsediyoruz. Onyekuru'nun yaşı çok genç. E, işte e, şeyin yaşı e, yeni bir e, oyuncu getirdiler. Yedlin e, alındı. Bakın bu Yedlin, Halil Dervişoğlu'nun gelmesi, Mustafa Muhammed'in e, aynı şekilde, bunların hepsinin yaş ortalaması yirmi iki nokta altı.
Halil Dervişoğlu aynı şekilde.
Yani Galatasaray nerede otuz dörtler, otuz üçler, nerede yirmi iki nokta altı? Galatasaray belki de son yıllarda e, çok az görülebilecek şekilde çok genç, e, hızlı ve alternatifli bir kadro kurdu. Şimdi yeni gelenlerle. Ama sezon başına baktığımız zaman bu kadar büyük alternatiflere sahip değildi. Onun için e, bence Fatih Terim'in eli çok güçlendi. Rekabet çok yükseldi. Formayı alan bir daha vermemek için canını dişine takmak zorunda. Öyle vurdum duymaz oyuncuların böyle e, lodos yemiş baygın balıklar gibi saha içerisinde gezmesi asla kabul edilebilir bir durumda değil artık. Çünkü şampiyonluk yarışı son hızıyla geçiyor ve büyük bir mücadeleye sahne oluyor. Saha içinde ve saha dışında oluyor. E, onun için bana göre şu anda oyun anlayışı ve oyuncu yapısıyla Türkiye'nin en hızlı takımı haline geldi Galatasaray.
Hı hı.
Çok süratli bir takım oldu.
Kesinlikle. Yani bunu bir de pas oyununu da iyi yapan bir Galatasaray'la birleştirdiğimizde herhalde önümüzdeki maçlar birçok şey vaat ediyor gibi.
Vaat ediyor. Ama yine aynı şeyi söylüyorum. Biz bunları konuşuyoruz diye Galatasaray puan kaybetmeyecek, Galatasaray maç kaybetmeyecek gibi düşünülmesin. Çünkü bu ligimizdeki e, takımlar arasındaki e, oyuncu e, ve e, kadro kalitesinin birbirine yakın olmasından dolayı e, ve bu pandemi sürecinden dolayı oyuncuların her hafta aynı performansı gösterememesi, sakatlıkların ve hastalık süreçlerinin devam ediyor olmasından dolayı e, bence e, çok enteresan maçlar oynanacak. Her takım puan kaybedecek. Her takım maç kaybedecek. Ama bu işte en az hatayı yapan e, ipi göğüsler. E, bu anlamda da ben Galatasaray'ın sağ kenarındaki büyük tecrübelerinden dolayı, teknik kadrosundan dolayı bu, e, bu anlamda avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Salı günü Başakşehir maçı var. Transfere geçmeden önce Başakşehir maçı ile ilgili yorumlarını merak ediyorum. O da zor bir maç çünkü bir hoca değişikliği yaşanacak ve gündemin birinci maddesinde de Aykut Kocaman var. Sen de takip etmişsindir. Aykut Hoca'nın Galatasaray maçıyla ilk maçına, ilk mücadelesine çıkması bekleniyor. Nasıl bir maç olur? Transferden önce hemen bir Başakşehir maçını konuşalım.
E, vallahi ben e, Aykut Kocaman'ın e, Fenerbahçe'deyken bile yeteri kadar hak ettiği değeri gördüğüne inanmıyorum. Yani Aykut Kocaman Fenerbahçe'ye yarı final oynatmış, şampiyonluk yaşatmış bir teknik direktör. Ben bunu neden söylüyorum? Aykut Kocaman benim lise yıllarımdan zaten e, beraber futbol oynadığım e, arkadaşım. E, bu anlamda e, Aykut Kocaman'ın Başakşehir'le e, teknik direktör olarak olması Başakşehir'e bir değer katar. Çünkü Türk futbolunu çok iyi bilen, büyük çok anlamda da başarılar kazanmış bir oyuncu. E, faydalı olacağını düşünüyorum. E, ama Galatasaray Başakşehir maçını e, kazanacağını düşünüyorum. İstim üstünde, formda, morali çok yükseldi. E, bu iki deplasman maçını kazanarak. E, onun için ben Galatasaray'ın bu maçta hani hiçbir maç için Galatasaray e, kazanır demem biliyorsun. Bu konuda da çok temkinliyimdir yani puan konusunda. E, Galatasaray'ın favori olduğunu düşünüyorum. E, ama tabii sahada belli oluyor her şey. E, Galatasaray e, Kadıköy'e giderken Başakşehir'i de yenip son dört maçını on iki puanla kapatmış. Son iki deplasmanını Malatya Antep'i altı puanla kapatmış bir Galatasaray olarak Kadıköy'e çok güçlü ve moralli gider.
Hı hı. Evet, hafta içi mesaileri de senin dediğin gibi bazı böyle takılmaları beraberinde getirebiliyor. Başakşehir'de çıkış yakalamak isteyecek. Senin de temkinli mutlaka.
Mutlaka.
O da yani keyifli bir maç bizi bekliyor. Ben en, en azından öyle düşünüyorum.
Kesinlikle öyle olur. Ee, ben e, tabii sen e, soruları sordukça ben e, cevap veriyorum ama Galatasaray'ın mesela şu anda gelmiş olduğumuz noktada sosyal medya tarafından eleştirilen bir başkanı ve yönetim kurulu var.
Hı hı.
E, fakat e, lütfen Galatasaray taraftarı sosyal medya üzerinde özellikle genç kardeşlerimiz, onlar çok ateşliler, çok sabırsızlar. E, her zaman haklılardır. E, büyük Galatasaray'ı, Avrupa şampiyonu Galatasaray'ı e, yine güçlü olarak görmek istiyorlar ve hep kazanmasını istiyorlar ama futbolda hep kazanmak diye bir şey olmadığı için e, en fazla kazanan olmasını istiyorlar. Onun için ben Galatasaray Yönetim Kurulu'nun e, kan kusup kızılcık şerbeti dediğini, finansal fair play kurallarına harfiyen uymaya çalıştığını, göbekleri çatlayana kadar kılı kırk yararak bu işi yerine getirmeye çalıştıklarını, e, e, çok enteresandır. Sadece Avrupa'daki e, F F P'den dolayı değil, Türkiye'deki finansal e, limit e, konularından dolayı bunlara da harfiyen uyduklarını ama uymayanları da e, görmemize rağmen bizim bu ciddiyetten vazgeçmememizi e, göz önüne aldığımız zaman Galatasaray'ı yarınlara taşıyacak, e, yine öz sermayesiyle bunu yapan, Galatasaray'ı borçlandırmadan yapan ve yapmaya çalışan e, Başkan Mustafa Cengiz, ikinci başkanlarımız Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay'a ben bir Galatasaraylı olarak sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İster şu anda Galatasaray'a aday olan başkan e, adayları olsun, isterse sosyal medyada olsun olan e, Galatasaray e, sosyal medyası olsun. Ben artık e, bu büyük baskının yavaş yavaş ortadan kalkması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu anda kusursuz bir futbol takımı oluşturdular. Bir tek İrfan Can kaldı. İrfan Can'la ilgili Galatasaray'ın da tutumu belli. Eğer bu konuda bir sorun olursa ona da ayrıca cevap vermek isterim. Ben e, onun için burada başkanlara, başkanlara, şimdi biz böyle konuşunca diyorlar ki siz yönetimin adamı mısınız?
Hı hı.
Biz yönetimin adamı değiliz. Biz Galatasaraylıyız ve Galatasaray'la ilgili doğru gördüğümüzü, objektif olduğumuzu ve troll hesaplardan gaza gelmeden gördüklerimizi anlatıp Galatasaraylı genç kardeşlerimizin de ne kadar olursa olsun bizden feyz alarak, bizden de bazı şeyleri duyarak yorum yapmalarını rica ederek devam etmek e, istiyorum. Onun için e, ben Galatasaray yönetiminin şu anda son derece başarılı olduğunu görüyorum Caner. Onun için yine teşekkür ediyorum. Yine e, bu kadar sorumlu, bu kadar ciddi olmalarının Galatasaray için ve gelecek için e, çok büyük avantaj olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Sen bana pas attın. Ben de sana soruyu yönelteyim o zaman İrfan Can konusuyla ilgili. Şimdi transferi özetleyelim. Onyekuru geldi. Halil Dervişoğlu geldi. Dayışmiye konuşuluyor. Yedlin bekleniyor artık. O transfer de tamam diyelim. Ama en çok merak et.
Bu arada Yedlin'le bu arada Yedlin'le ilgili bir araştırma e, şeyde e, İngiltere'de e, şu anda oynayan futbolcuların içerisinde ilk beşin içinde sürat açısından.
Hı hı.
Bu Onyekuru'dan da hızlı.
Hı hı.
Yani e, tam sağ önde oynamamasına rağmen e, kendi kulvarını çok iyi kullanabilen, hem güçlü hem de inanılmaz hızlı bir oyuncu. Yani Galatasaray gerçekten otobana çıkmış yarış arabaları gibi oldu. E, bakalım bunların uyum sorunu, takımla adaptasyonu derken e, burada Kaptan Arda Turan ve e, şeye İmparator Fatih Terim'e çok büyük işler düşecektir. Onları da e, yoluna soktuğumuz zaman Galatasaray doğru yolda olacak yani.
Hı hı. Yedlin de önemli bir hamle gibi gözüküyor. Özellikle Omar'ın talihsiz kazasından sonra oraya bir güç katacaktır.
Doğru.
Ben İrfan Can konusuna girmek istiyorum. Taraftarlar da çok merak ediyor. Her gün yeni bir açıklama, her gün yeni bir görüşme gerçekleşiyor. Dün Fatih Hoca da maç sonrası inşallah Galatasaraylı olur. Biz istiyoruz, o da bizi istiyor şeklinde bir açıklama yaptı.
Doğru.
İki gün, kalan da iki gün var. Yani çok kritik günler, çok kritik saatler bizi bekliyor. Fenerbahçe yönetiminin dün bir görüşmesi oldu. Göksel Gümüşdağ ile birlikte sen de takip etmişsindir. Galatasaray'ın bir görüşmesi daha olacak İrfan Can konusunda ve kalan da iki gün. Şimdi ben bunu sana daha önceki yayınlarımızda sormuştum. Bir kez daha soracağım. Sence İrfan Can Kahveci sarı kırmızılı formayı giyecek mi?
Sen Fenerbahçe'nin dün e, Başakşehir Kulübü ile yapmış olduğu görüşmeden ne anladın? Ben açıklama yapacağım da.
Yani transfer konusunda da istekli bir Fenerbahçe var.
Peki.
Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Peki Fenerbahçe'nin aynı pozisyonda oynayan bu kadar altı yedi tane klas oyuncusu varken İrfan Can'ı da kadrosuna katmaya çalışması ve arkasından yapmış oldukları görüşmede, Göksel Gümüşdağ Başkan'la yapmış oldukları görüşmede biz bu oyuncuyu şu şartlarla alalım ama bu sezon sizde kiralık olarak ücretsiz olarak e, oynasın demesini normal buluyor musun? Bak burada çok önemli bir şey var. E, burada İrfan Can Galatasaray'a gitmesin diye Fenerbahçe'nin e, çok büyük hamleleri var. Bu son derece e, hep etikten bahsediyorlar ama e, önce iğneyi kendine çuvaldızı başkasına alacaksın. Hepimiz için geçerli bu. Burada çok yanlış tutumlar içindeler. Ama bu bir transfer sezonudur. Eğer şartlar uygun olursa isteyen takım alabilir. Buna son derece saygım var. Ama şekil yanlış. Burada İrfan Can için bir şey söyleyeyim. İrfan Can Galatasaray'da oynamak istiyor. Bunu hocamız da söylüyor. İrfan Can'ın kendisi de telaffuz ediyor. Yakın dostlarımız var. Onlarla da bize geliyor bu haberler. E, şimdi burada geriye kalan tek şey İrfan Can'ın bonservis ücreti. Çünkü zaten İrfan Can Galatasaray'da oynamak istediğini defalarca deklare ediyor ve duruşundan da en ufak bir şekilde taviz vermiyor.
Galatasaray sosyal medyanın gazıyla son yıllarda çok büyük darbeler aldı. Mesela bir Diagne transferinin son güne kalması, mecburiyetten on üç milyon euro bonservis verilmesi. Sosyal medyanın baskısıyla Falcao transferinin yapılması. Bunlar yani e, rakamsal olarak o kadar büyük Galatasaray'a zararlar verdiler ki bu oyuncuları aldığınız, ödediğiniz para bir yana göndermek ve kadroda yer açmak için e, mücadele içine girdiğiniz zaman da zaten gönderemiyorsunuz. Mesela Falcao'yu şu anda gönderemiyorsunuz. Niye gitsin ki adam? Yani hem oynamıyor hem de e, dışarıdan bir teklif olursa Galatasaray'da yarım sezonda aldığı parayı iki buçuk üç sezonluk olarak teklif ediyorlar. Gider mi adam? Gitmez. Onun için Galatasaray'ın bundan sonra yapacağı tek bir şey var ve bu konuda da son derece kararlı. Galatasaray İrfan Can'ı istiyor. E, elindeki tüm şartları sonuna kadar zorluyor ama müzayede salonlarındaki gibi sürekli e, artışlar içine girerek Galatasaray'ı gelecekte borçlandıracak bir yapının içinde olmayacağını Galatasaray Yönetim Kurulu e, deklare ediyor. E, bununla ilgili olarak teklifler verildi. Bununla, bunun üstüne belki ufak bir ilave daha olabilir. Bu olduğu takdirde Galatasaray'ın ne kadar ciddi bir şekilde İrfan'ı, İrfan'ın da Galatasaray'ı istediğini artık bütün Türkiye kamuoyu biliyor. Ben çok büyük bir ihtimalle e, İrfan'ın Galatasaray'da forma giyeceğini düşünüyorum. Onun için zaten e, elimde kahveyle çıktım. E, içiyorum.
Bir mesaj mı diyorsun bu?
Ama son imza, e, bu mesaj olabilir. E, fakat benim hayat felsefem e, son imza atılmadan, ıslak imza görmeden ben hiçbir şeye tamam demem. Biz neler gördük? Ama benim gördüğüm tablo, eğer İrfan Can bu tutumunu devam ettirirse e, Galatasaray'da kendi şartlarını biraz daha iyileştirebilirse geri çekilmeden, çünkü Galatasaray pes etmez, Galatasaray kabullenmez, e, geri çekilmez. E, onun için Galatasaray İrfan Can'ı da kadrosuna katabilirse e, çok enteresan bir futbol takımı oluşturulmuş olur. E, hem sezon sonu şampiyonluğa e, gider hem de e, önümüzdeki sezon uzun yıllardır yapamadığı tam takım halinde sezon başı kampını ilk defa gerçekleştirmiş olur. Onun için İrfan Can'ın Galatasaray'a gelmesi birçok anlamda e, çok büyük bir transfer olacak Galatasaray için. Çünkü mevcut oyuncu yapısıyla İrfan Can'ın harmanlanması e, seyir zevki yüksek, rakip takımlar için çok tehlikeli ve Galatasaray için e, çok büyük bir kazanç olacaktır.
Hı hı. Ben de hangi takıma giderse gitsin kahve emojili bir paylaşım bekliyorum. Sen ne diyorsun? Yani transfer kahve emojili bir paylaşımla duyurulacak.
E, öyle olur. E, yine söylüyorum, İrfan Can elbette ki oynamak istediği kulübe gelecektir. E, burada arada çok küçük e, pürüzler, e, rakamlar var. Bunların düzeltilmesi durumunda İrfan Can e, Galatasaray'da istediği kulüpte kendi samimi olduğu, ailece her gün görüştüğü arkadaşlarıyla Galatasaray serüvenine başlayacaktır.
Hı hı. Tabii biz de bu kalan iki günü heyecanla takip edeceğiz. Seninle birlikte bu yayın.
Ama ama kabul edersin ki futbol dünyasında bugüne kadar neler gördük?
Hı hı. Hı hı.
Ee, bambaşka bir rakam çıkar ortaya. Bambaşka bir teklif çıkar. Galatasaray'da daha önce yemiş olduğu e, bu darbeleri almamak için oralara kadar da bu rakamlara çıkmayacağı için borçlanma açısından e, belli bir teklifi verip ciddiyetle e, İrfan Can'ın Galatasaray'a katılmasını bekleyecektir.
Peki. Onyekuru'yu konuştuk, oyunu konuştuk, bireysel performanslar ve transferler derken yayının sonuna geldik abi. Eklemek istediğin başka bir konu var mı?
Eklemek istediğim bir şey, Galatasaray'ın e, bütün camiasının genel kurul üyeleriyle, çünkü Galatasaray önümüzdeki bir aydan sonra seçim havasına girecek. Ee, önümüzdeki bir aydan sonra bu çalışmalar sırasında futbol takımını yıpratmadan, kimse kimseyi kötülemeden, herkesin kenetlenerek ama sözde değil özde bir kenetlenmeyle e, bu işi götürebiliyor olması lazım. E, mesela bu yardım kampanyası düzenlendi. Bugüne kadar ben birçok gördüğüm şu anda elini taşın altına sokmayan ve sürekli bahane bulan, işte bu e, organizasyon çok daha değişik şekillerde yapılabilirdi. Sanatçılar gelebilirdi. Ya kardeşim, konser vermiyorsun. Sanatçı olur olmaz. Eğer sen Galatasaray'a yardımcı olmak istiyorsan zaten Galatasaray Kulübü şu anda Türkiye'de Galatasaray'ın yardım kampanyası yapma, yaptığını bi, bilmeyen var mı? Girersin I B A N numarasına, gönlünden geçeni gönderirsin. Galatasaray'a katkıda bulunursun ve bunu yapması gerekir Galatasaraylıların. Ve özellikle şunu belirtmek isterim ki Galatasaray Kulübü bir, bir yardım kampanyası düzenlemeyecekti. Taraftarın yoğun baskısına benim ön ayak olmamdan kaynaklanan yönetimin de buna icabet etmesiyle e, o zaman yardım etmek isteyen Galatasaraylılar buradan yardım edebilir adı altında Galatasaraylı taraftarlara bir fırsat yaratıldı. Galatasaray bu yardım kampanyasını düzeltmeyecekti yoksa, düzenlemeyecekti yoksa. Ee, onun için ben Galatasaraylılara sosyal medya üzerinden olsun, genel kurul üzerinden olsun, bütün her yerde gerçekten e, trollere aldanmadan doğru bilgiler üzerinden en azından bizleri takip ederek, çünkü bizler hep doğruyu konuşarak, doğru bilgiler vermeye çalışarak bu e, röportajları, yayınları yapıyoruz. Hiçbir varsayıma gerek kalmadan, duyumcu olmadan bunları yapıyoruz.
Eğer bize biraz kulak verirlerse e, kendileri de gaza gelmeden, Galatasaray'ı yıpratmadan devam edebilirler diye düşünüyorum. E, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Abi teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim Caner.
Tek tekrar yayınlarda görüşmek dileğiyle diyelim.
İnşallah.
Oğuz Altay inşallah. Oğuz Altay'la Galatasaray'ın Gaziantep galibiyetini ve transfer gündemini konuştuk. Hoşça kalın.